Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size moli balıklarına su piresi vereceğimi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar balıklar burada, anaç boyu yavrular da burada. Şöyle arkadaşlar su pirelerini <laughs> kendim ürettim. Epey bir var. Şöyle. Daha bunlar hiç. Şurada 50 grama yakın var yani, bakın. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar su piresi gerçekten balıkları hani yavru verimi bakımından çok iyi, olumlu yönde etkiliyor, bakın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Şu kadar su piresi bunlara fazla bile ne. Tabi bugün <laughs> ziyafet çekecekler. Arkadaşlar şuradaki yavrulara bak. <laughs> Şunun içi full dolu yani. Arkadaşlar moli üretirken dikkat etmeniz gereken çok büyük şeyler var tabi. Ben önceden çok yavru öldürdüm. Çok anaç telef ettim. Yanlış bakımdan dolayı. Arkadaşlar öncelikle bir numaralı olarak ısıtıcı duracak. Kışın olmazsa olmazı. Isıtıcının olması lazım. Isıtıcıyı her daim çalışması lazım. Gece gündüz. 24 saat. Burada görülen 7 tane yavrum var. Bunu sadece küçücük bir yavru anacımdan aldım. Yeni daha anaç boya geldi. Şunlar da yeni anaçlarım. Pipo filtresi olması lazım arkadaşlar. Normal filtre çalıştırmayın. Dip çekimi yapın. Ve suyu taze tutmaya çalışın. Belirli zamanlarda sadece su değişimi yapın. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız daha kaliteli video çekeceğim bundan sonraki videolarımı. Yeni balıklar getireceğim. Eğer siz isterseniz kılıç veya plati, diğer moli türlerinden de getirmeyi düşünüyorum. Siyah olsun, ay kılıç, ay moli, kılıç da bakabilirim. Like ve abone olmayı unutmayın.